Çok şeyler kattınız. Çok, yani ben çok memnunum kendi adıma.
Evet.
Eylül adına da bilmiyorum. Eylül de çok memnun kaldı. Hani ve sizleri çok severek geldi.
Evet.
Tamamen zaten özgüveni kaybettik. Artık iyice hani okula dahi girmek istemiyordu. Okulun bahçesine kadar gidiyordu. Problem yok. Oraya girdiği anda anne ben okula girmek istemiyorum. Ne oldu? Arkadaşlarına bir şey söyledi yok. Öğretmenime bir şey söyledi yok. Ama işte çocuğa değer verilmediği için gitmek istemiyordu.
Evet. Ne güzel şimdi artık üniversite yolları.
Evet.
Değil mi? Ne kadar güzel.
Birinci sınıf çocuk gelişimi.
Evet.
Üniversite birinci sınıf, evet.
Neler mesela sende değişti? Ne hissediyorsun mesela şu anda? Neler kattı burası sana? Tabii akademik başarının yanı sıra.
Yani mesela kendimi açıklayamıyordum hiçbir şekilde.
Hmm.
Yani kendimi açıklamaya başladım. Yani okulda kendimi öne atmaya başladım falan mesela.
Hmm.
Ya mesela erkek öğretmenlerden şey yapıyordum. Mesela korkuyordum sürekli bağıracak şey yapacak diye. O korkumu aştım mesela.